Evet arkadaşlar, Cennet Adası'na geldik. Deniz çok güzel. Bak dalgası bile yok. Neredeyse ayak bileklerime kadar geliyor. Bir tarafında orman Cennet Koyu'nun gemiler var. Burada soyunma kabini var sadece arkadaşlar. Duş alma yeri WC gibi yok yani. Sadece soyunma kabini var. Ona göre Cennet Koyu'na gelebilirsiniz. Şu ormanda piknik yapıp burada yüzebilirsiniz. Çok güzel. Masmavi, alabildiğine güzel bir deniz. Gerçekten harika arkadaşlar. Adı üstünde Cennet Koyu. Evet arkadaşlar, Cennet Koyu'nda suyun içinde, berrak suyun içinde yüzmeye çalışıyoruz. Şu güzelliğe, şu harika bir doğaya bakın arkadaşlar. Tertemiz dibi görülüyor denizin. Berrak bir su. Burada kayıkta kaplumbağaları da görebilirsiniz arkadaşlar. Demin biz bir tane gördük. Çok güzel bir doğa ortamı gerçekten. Bir de çok kalabalık değil yani. Böyle sakin. Cennet adası gibi. Cennet adasına da gitmeyi düşünüyoruz bakalım buradan. Bu Cennet Koyu.
Taş olmadığı için kum, plajın her tarafı kumla dolu. Çocukların oynaması için süper bir yer gerçekten. Gelmenizi tavsiye ederim. Tam gezecek bir yer. Doğayla birlikte denizin, masmavi bir denizin içinde.
Bir tane zargana gördüm.
Zıpkınla girecektin oraya işte.
Ya zargana bayağı büyük tane. Yakalayacaktım onu.
Hadi oturak artık. Allah
<clears throat> Evet, Cennet Koyu'nun bir değişik koyuna geldik. Burası daha güzel. Ormanda yürüyerek giriyor ama burası bir değişik. Gerçekten <laughs> cennet koyu dedikleri dediği burası olsa gerek. Güzel. Kaç lira ki?